Altcoin'ler kaç x yapacak? Boğa gelirse altcoin'ler nereye gidecek? Peki önceki para altcoin'lere girerse bizim elimizdeki para ne olacak? Bu soru çok önemli ve bunun cevaplanması gerekiyor. Ben bu videoda yüz x yapacak altcoin bilmem ne falan değil. Gerçekçi konuşacağız. Elinde Arbitrum mu var? Pazarlanıyor mu? elli dolar mı olacak deniyor. Olur mu? Bunun olabilitesi var mı? Buna nasıl bakacağız? Bu videoda bunları göreceğiz. Sonuna kadar izleyin lütfen. Videoya beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Herkesin çok fazla diline dolanan, özellikle hayal satılan projelere birlikte bakmak istiyorum. otuz dört tane projeyi inceleyeceğiz. Hadi bakalım ne durumdalarmış. Solana ile başlayalım. Solana'da arkadaşlar şu anki piyasa değerine göre aslında fiyat A T H yapmamasına rağmen, yani fiyat şöyle baktığınızda iki yüz altmış bir dolar e, imiş geçen seferki A T H'ı. Şu anda iki yüzlere gelmesine rağmen piyasa değeri olarak A T H yapmış. Yani Solana arkadaşlar şu anda zaten A T H seviyesinde dolanıyor. Yani geçen seferki para Solana'ya girmiş. Solana bu boğayı güzel atlatanlardan bir tanesi. O yüzden Solana'nın bu fiyatları normal fiyatlar. Bunda X potansiyel falan konuşmayacağım. Bir diğer projemize geçelim. Dogecoin. Abi Dogecoin şu anda on yedi sent. Dogecoin'e geçen sefer boğadaki giren para girerse yetmiş beş milyar dolar para girmiş. Şu anki arzına göre bakın burada dolaşan arz yüz kırk altı milyonmuş. Yani yetmiş beş bölü yüz kırk altı dersek Dogecoin'in A T H seviyesi elli bir sent oluyor. Yani Dogecoin geçen seferki yetmiş seksen sentlere değil de elli bir sente üç x potansiyel var. Bu video böyle ilerleyecek. Doge'nin üç x potansiyeli var. Bir sonraki projemiz Toncoin. Toncoin'in şu anki piyasa değerine olan uzaklığını bulalım. Öncelikle o zamanki market cap A T H'ı bakın burada yazıyor. yirmi dört milyar dolarmış. Şu an Toncoin'in dolaşımdaki arzı iki buçuk milyar dolar. Yani yirmi dört bölü iki buçuk dersek on dolar yapıyor. Toncoin'in on dolara ulaşabilme potansiyeli varmış. Yani Toncoin iki x yapabilirmiş. Videoyu biraz daha hızlandıracağım. Buradan sonra sizi çok çok yormak istemiyorum. Coin ve ulaşabilecek X, ulaşabilecek X ilerleyeceğiz. Nasıl yapıldığını anladığınızı düşünüyorum. Hızlanalım. Evet, adayla devam ediyoruz. Eğer önceki para, boğada giren para adaya girerse adanın sekiz x potansiyeli var. Yani iki buçuk dolar A T H seviyesi. Önceki A T H'ı üç buçuk dolardı. Enflasyonu adanın da artmış. Diğer projemiz Shiba. Shiba dört x potansiyeli var şu an boğa gelirse. Avax'ın üç x potansiyeli var. Yani şu an yirmi üç dolar. Avax altmış altmış beş dolar bandı Avax için, hatta yetmiş dolar bandı A T H oluyor. Avax yüz elli dolarları görmüştü. Adam yüz elliden almışsa ya bu yedi x yapacaktır falan filan. Kardeşim yüz elli dolardaki para şu an girerse Avax en fazla yetmiş dolar oluyor. Yani kendi umutlarını buna göre düzenlersen güzel olur. Bir diğer projemiz B C H, yani Bitcoin Cash. Bu da yedi x sekiz x potansiyelli bir coin, diğer seviyeye gelmek isterse piyasa değeri olarak.
Geldik Link'e. Link'in A T H olan uzaklığı tam üç x. Hatta şu an benim diğer proje D O T ve bu benim dikkatimi çekti. D O T'un A T H olan uzaklığı enflasyonu çok artmamış gözüküyor. Şu an çok ucuz gözüküyor. dokuz x A T H seviyesine uzaklığı bulunmakta D O T'un. Sui zaten A T H seviyesine yakın. Yani iki iki buçuk dolarlar A T H oluyor. Güncel enflasyonu henüz daha değişmemiş durumda. L T C'nin A T H olan uzaklığı tam beş x, yani biraz daha yolu bulunmakta L T C'nin. Bir diğer projemiz Near. Near hatırlıyorsunuz yirmi dolarları on beş yirmi dolar bandını görmüştük. on beş ile yirmi dolar aralığını. Şu anda üç nokta yetmiş altı dolar. Yani Near'ın A T H olan uzaklığı yedi x değil. Near'ın A T H olan uzaklığı enflasyon arttığı için üç x. Geldik Aptos'a. Aptos yirmi dolarları gördü. Geçen aylarda gördü. Ama şu an yirmi dolar A T H değil. A T H seviyesi bir nokta altı x. Pepe'nin A T H olan uzaklığı tam iki x. I C P'nin on beş x, yani bu bayağı bir yükseklerden düşmüştü. Ben bildiğim bir proje değil ama dikkatimi çekti. on beş x bir A T H olan uzaklığı bulunmakta. Geldik T A O'ya. T A O'nun A T H'ı zaten yeni yapıldı. bir buçuk x, bir, bir buçuk x, yani altı yüz dolarlar. Güncel A T H'da değişiklik yok. F E T bildiğiniz üzere birleşti. üç proje birleşti. F E T'in şu an A T H olan uzaklığı bir buçuk x, yani şu an bir nokta on dokuz dersek bir nokta yedi, bir nokta sekiz A T H olacaktır F E T için. E T C'nin A T H olan uzaklığı dört buçuk x, yani şu seviyeden dört buçuk x potansiyel para girerse yükselmesi bulunmakta. Render'ın iki nokta iki x, yani on dolar render için A T H olarak dikkat çekmekte. WIF'in A T H'a iki x uzaklığı var. Biraz enflasyon artmış. En bombası Arbitrum. Arbitrum iki buçuk doları gördü. Arbitrum'a elli dolar olan, yani olabilir diyen potansiyeli var diyen fenomenler var Twitter'da biliyorsunuz. Arkadaşlar Arbitrum'a geçen sefer boğadaki para şu an girerse Arbitrum'un enflasyonu o kadar artmış ki Arbitrum şu an sadece iki x potansiyel bulunmakta. Yani bir dolar bir nokta on dolar bir seviyesi var, A T H seviyesi şu anda geçen seferki para girerse. T I A'nın bir nokta sekiz x, T I A'nın da enflasyonu çok artmış. T I A'da on yedi on sekiz doları görmesine rağmen şu an A T H'ı yedi sekiz dolar bandına tekabül ediyor. Optimism iki nokta yedi x A T H seviyesi var. Injective potansiyeli en yüksek olanlardan bir tanesi. Enflasyonu artmamış neredeyse. üç x potansiyeli bulunmakta. Dikkatimi çeken projelerde biri D O T'tu, biri de Injective'di. Bilginiz olsun. Yani bunlar teknik ve temel incelemelerle şu anki haliyle sunulmuş değerlerdir. Değişebilir videodan sonra, videodan önce, bilginiz olsun. Geldik Fantom'a. Fantom'un beş x potansiyeli bulunmakta. Bunun da enflasyonu çok artmamış. Sonic güncellemesiyle birlikte bunda da potansiyel bulunabilir. Atom çok düştü diyoruz. Acaba nereye kadar çıkabilir? Eski A T H'ına gidebilir mi diyoruz. Atom'un A T H'ına olan uzaklığı yedi x arkadaşlar. Atom'un A T H'ına olan uzaklığı yedi x, yani yirmi sekiz dolar potansiyeli bulunmakta Atom'un. Popcat'e geldik. Popcat'in A T H'ı yeni yapıldı zaten. bir nokta iki bir nokta üç x gibi bir A T H bulunmakta. V L D'nin A T H olan uzaklığı bir nokta yedi x, Ondo'nunki iki x, Notcoin'inki dört x, Notcoin dört x, Z R O'nunki bu da e işte üç ile dört x arasında git gel yapıyor. A R K M'ninki bir nokta altı x, iki dolar iki buçuk dolar A T H seviyesi var. Ethereum'unki yani eski A T H dört bin altı yüz ise yeni A T H üç bin yedi yüz dört bin aralığında bulunmakta. Yani şu an Ethereum'un bir nokta sekiz x bir potansiyeli var. Bir tık enflasyon artmış. B N B'nin enflasyonu çok artmamış. bir nokta üç x'te B N B'nin A T H olan uzaklığı bulunmakta. Arkadaşlar yaklaşık otuz dört proje inceledik. Bu projelerde en beğendiğim üç proje D O T, F T M ve Injective oldu. Bilginiz olsun, ben hayal satmıyorum. Eğitim olabildiğince kanalımızın formatı da bu. Hepinizi abone olmaya ve beğenmeye beklerim. Görüşmek üzere.